Düzlemde iki doğrunun birbirine göre durumları. Düzlemde iki doğru şu şekilde kesişebilir. Yani bir tanesi D1 doğrusu olsun, bir tanesi D2 doğrusu olsun. Bu D1, D2. Yukarıda D1 ve D2 doğrusunun genel denklemlerini yazdık. Bu iki doğru kesiştiğinde şu şekilde bir noktada bu iki doğru kesişebilir. Bu durumda bu iki doğru denklemlerinden şunu yazabiliriz. A1 bölü A2 eşit olmamalı B1 bölü B2'ye. İki doğru kesiştiğinde A1 bölü A2 eşit değildir B1 bölü B2'ye. İkinci durumda düzlemde iki doğru birbirine paralel olabilir. Şu şekilde D1 D2 doğrusuna paralel olsun. D1 paraleldir D2'ye. O zaman doğru denklemlerimizden A1 bölü A2 eşittir B1 bölü B2 eşit değildir C1 bölü C2 olmalı. Son olarak düzlemde bu iki doğru çakışık olabilir. Çakışık olması demek şu şekilde doğrularımızın D1 doğrusuyla D2 doğrusunun üst üste, yani bütün noktalarının ortak olması demek. Bu durumda şöyle olacak. A1 bölü A2 eşittir B1 bölü B2 eşittir C1 bölü C2 olmalı. Şimdi bir örnekle yolumuza devam edelim. Şimdi baktığımızda A eksi 2x eksi y artı 3 eşittir 0, ax artı 2y eksi 1 eşittir 0 doğruları birbirine paralelmiş. Buna göre bizden a'yı soruyor. Bu doğrular birbirine paralelse a eksi 2 bölü a eşittir eksi 1, çünkü burada y'nin katsayısı 1, eksi 1 bölü 2 eşit değildir 3 bölü eksi 1. Demek ki ben şurayı kullanarak a'yı bulabilirim. İçler dışlar çarpımı yapalım. 2a eksi 4 eşittir eksi 1. Eksi 4'ü attık karşı tarafa. 2a eşittir 4 eksi 1'den 3 olacak. A eşittir 3 bölü 2'dir. Örnek 1. Doğruları çakışık olduğuna göre A kaçtır? Şimdi doğrular çakışıksa 3 bölü A eşittir A bölü 12 eşittir A artı 2 bölü 8 olmalı. Şimdi buradan A'yı bulmaya çalışalım. Şu ikisini aldık.
Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda A ile A'yı çarparsak A kare eşittir 3 çarpı 12'den 36 yapar. Buradan A 6 da olabilir, eksi 6 da olabilir. Şimdi burada yerine koyduğumuzda buna da eşit olması lazım. Diyelim ki A 6 olsun. A 6 ise 6 bölü 12, 6'yı getirip burada yerine yazdığımızda 6 artı 2 8 yapar. 8 bölü 8'den 1, eşitlik sağlanmadığı için A artı 6 olamaz. Peki bir de eksi 6'yı deneyelim. Geldik yerine yazdık. Eksi 6 bölü 12 eşittir. Buraya eksi 6 yazdığımızda eksi 6 artı 2 bölü 8 olur. Eksi 1 bölü 2. Burada işlemimizi yaptığımızda eksi 4 bölü 8 olur. O da eksi 1 bölü 2 olur. Eşitlik sağlanır. Demek ki A değerimiz eksi 6'ymış. Devam edelim. Bir diğer örneğimiz doğrularının kesişim noktasını bulunuz. Demek ki bu iki doğru düzlemde bir noktada kesişiyor ve bu kesiştiği noktayı bize soruyor. Bu iki doğruyu ortak bir şekilde çözersek doğruların kesişim noktasını buluruz. Bunun için yok etme yöntemini kullanalım. Birinci denklemi eksi 1 ile çarpalım. Birinci denklemi eksi 1 ile çarparsak eksi x eksi y eşittir eksi 7 olur. 2x artı y eşittir 9. Taraf tarafa toplayalım. Taraf tarafa topladığımızda eksi y artı y birbirini götürür. 2x eksi x'ten x kalır. 9 eksi 7'den 2. X'i 2 bulduk. Sonra bu bulduğumuz 2'yi herhangi bir denklemde ya burada ya burada yerine yazıp y'yi bulabiliriz. Kolay olduğu için yukarıdakini de yerine yazalım. 2 artı y eşittir 7 ise y eşittir 5. Y'yi de 5 bulduk. Noktamız 2'ye 5 noktasıdır. Örnek 3. Doğrularının kesişim noktasından geçen ve doğrusuna paralel olan denklemi yazınız. Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denkleminden yararlanabiliriz. Öncelikle bu iki doğru denkleminden yararlanarak kesişim noktasını bulalım. Taraf tarafa topladığımızda y'ler gidecek. 2x eşittir 6, 2x 6 ise x eşittir 3'tür. X'i 3 bulduk. Şimdi getirip yerine yazdığımızda y'yi de 1 buluruz. Yani noktamız 3'e 1. Y artı 2x artı 1 eşittir 0 doğrusuna paralel olduğu için eğimleri eşit olmalı. Bu doğrunun eğimini bulalım. Eğim eşittir x'in katsayısını y'nin katsayısına bölüp zıt işaretlisini alacağız. Yani eksi 2 bölü 1'den eğim eksi 2 oldu. Şimdi eğimi biliyoruz, noktamızı biliyoruz. Bundan yararlanıp doğru denklemimizi yazalım.
Y eşittir mx artı n'i kullanalım. Y eşittir eğimimiz eksi 2x artı n. N'i bulmak için bu noktayı kullanacağız. Yani x gördüğümüz yere 3, y gördüğümüz yere 1 yazacağız. 1 eşittir eksi 2 çarpı 3 artı n olacak. Burası eksi 6 olacak. At bunu karşı tarafa. N eşittir 7 oldu. Doğru denklemimiz y eşittir eksi 2x artı 7'dir. Şimdi noktanın doğruya uzaklığını formülünü verelim. Daha sonra da bir örnek çözelim. Noktanın doğruya uzaklığı şu şekilde bir A noktamız olsun. A noktamız x1, y1 olsun. Şöyle de bir doğrumuz olsun. Nokta, şurası A noktası. Doğruya uzaklığını şu şekilde dik uzaklık olarak bulacağız. Doğru denklemimiz de şu şekilde olsun. AX artı BY artı C eşittir 0 şeklinde. Formülümüzü şöyle yazabiliriz. Burası B olsun. AB doğru parçasının uzunluğu. Öncelikle bu denklemi yazıyoruz. X1 götürüp x'in yerine, y1'i götürüp y'nin yerine yazıyoruz. A çarpı x1 artı B çarpı y1 artı C mutlak değerini alıyoruz. Bölü denklemde x'in ve y'nin katsayılarına Pisagor uyguluyoruz. Yani a'nın karesi artı b'nin karesini yazıyoruz. Bu şekilde denklemimizi oluşturduk. Bir örnekle denklemimizi uygulayalım. A noktasının denklemine uzaklığı, doğrusuna uzaklığı kaç birimdir? X'i götürüp x'in yerine yazacağız. Y'yi götürüp y'nin yerine yazacağız ve mutlak değer için alacağız. Mutlak değer içerisinde 3 çarpı 1 artı 4 çarpı eksi 2 artı 15 bölü, daha sonra x ve y'nin katsayılarına Pisagor uygulayacağız. 3'ün karesi artı 4'ün karesi. İşlemimizi yapalım. Burası 3 oldu. Burası eksi 8, 3, 15 daha 18, 8 çıktı 10. 10 bölü burası da 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, karekök, kök 25 dışarıya 5 olarak çıkar. 10 bölü 5'ten sonuç 2'dir. Örnek 4. Orijinin x eksi 2y artı 5 eşittir 0 doğrusuna olan uzaklığı kaç birimdir? Şimdi orijin olduğu için 0'a 0 noktası formülümüzü uygulayalım.
Formülümüz neydi? Gidip bu x'i x'in yerine yazacağız. Y'yi yerine yazacağız. Ve mutlak değerini alacağız. Mutlak değer 0 eksi 2 çarpı 0 artı 5 kapat bölü x ve y'nin katsayılarına Pisagor uygulayacağız. Burada x'in katsayısı 1, 1'in karesi artı eksi 2'nin karesinin karekökü eşittir. Mutlak 5 bölü 1'in karesi 1, eksi 2'nin karesi 4, kök 5 oldu. Yani 5 bölü kök 5. Bunu da genişletirsek 5 kök 5 bölü 5 olur. Dolayısıyla 5'ler sadeleşir. Kök 5 birimdir. İki doğru arası uzaklık. Şimdi iki doğru arası uzaklıktan bahsedebilmemiz için doğruların birbirine paralel olması gerekiyor. Şu şekilde bir D1 doğrumuz olsun. Şu şekilde bir D2 doğrumuz olsun. Bunlar birbirine paralel olursa bu iki doğru arasındaki uzaklığı rahatlıkla bulabiliriz. D1 doğrusunun denklemi şu şekilde yazalım. AX artı BY artı C1 eşittir 0 olsun. D2 doğrusunun denkleminde şu şekilde yazalım. AX artı BY artı C2 eşittir 0 olsun. Bakın x'in ve y'nin katsayıları aynı olduğu için eğimleri de eşittir. Şimdi denklemimizi yazalım. Bu iki doğru arasındaki uzaklık C1 eksi C2 mutlak değer bölü x'in ve y'nin katsayısına yine Pisagor uygulayacağız. A kare artı B kare olacak. Bir örnekle bunu pekiştirelim. Doğruları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi baktığımızda 2'ye 3, 2'ye 3 bunlar eşit. Yani eğimleri eşit. İki doğru arasındaki uzaklığı bulabiliriz. Bu C1 olsun, bu C2 olsun. Aralarındaki farkı alacağız. C1 eksi C2 bölü kök içerisinde A kare artı B kareydi. Formülümüzü yeniden ne yazalım? Eksi 3 eksi 7 mutlak değer içerisinde bölü 2'nin karesi artı 3'ün karesinin karekökü eşittir. Eksi 3 eksi 7 eksi 10 mutlak değer dışına 10 olarak çıkar. Bölü 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9 kök içerisinde kök 13 olur. Hadi bir de bunu genişletelim. 10 kök 13 bölü 13 olur.